Bildiğiniz gibi 14 Mayıs tarihinde önemli bir seçim yapılacak. Bu seçim geleceğimizi belirleyecek. Bu seçim yarınlarımızı belirleyecek. Kürtlerin, Alevilerin, Ermenilerin, Süryanilerin, bu ülkede ezilenlerin, yok sayılanların, inkar edilenlerin bir seçimi yapılacak. Biz inanıyoruz ki bu seçimde aydınlık ile karanlık arasında tercih yapmak isteyenler aydınlığı seçecek. Biz inanıyoruz ki demokrasi ile faşizm arasında tercih yapmak isteyenler demokrasiyi seçecek. Ve biz inanıyoruz ki 21 yıldır bu ülkeyi yönetenleri göndermek için halkımız sandıklara gidecek, oylarını kullanacak, Yeşil Sol Parti'yi bu ülkede iktidarlığa hazırlayacak. Bundan hiçbir kuşkumuz yok sevgili arkadaşlarım. Evet, her türlü hukuksuzluğu yapan bir iktidarla karşı karşıyayız. İnkarı yapan bir iktidarla karşı karşıyayız. Bizlere her türlü kumpası, bizlere her türlü hukuksuzluğu yapan bir iktidarla karşı karşıyayız. Ama şunu da biliyoruz ki bizden korkuyorlar. HDP'den korkuyorlar. HDP'den korktukları için kumpas davalar açtılar. HDP kapatma davası da, Kobani kumpas davası da, onun dışındaki bütün davalar bizden korktukları için yapıldı. Ama biz yeni bir yol seçtik. Seçmenimizi, tabanımızı, halkımızı alternatifsiz bırakmadık, tercihsiz bırakmadık. İşte bu yeni adres Yeşil Sol'dur sevgili arkadaşlarım. HDP'nin yeni adresi Yeşil Sol'dur. Ben inanıyorum ki Batman'da bu dönem 5-0 yapacağız. Bu ülkeyi yönetenlere Batman'dan bir ders vereceğiz ve onlara Yeşil Sol'un gücünü Batman'dan göstereceğiz.
İşte bunun için elbette ki çalışmak lazım. Gece demeden, gündüz demeden, 7/24 mutlaka çalışarak, bizden olmayan insanları bize oy vermeye ikna ederek, bu ülkenin geleceğini Yeşil Sol'la belirlemek üzere insanlarımızı ikna edip bu dönem daha büyük bir başarıyla ve daha farklı insanlarla, temsiliyetle parlamentoda büyük bir güç olmanın yolu elbette ki 14 Mayıs tarihlerinde büyük bir başarı elde etmektir. Batman halkına her zaman güvendik, bir kez daha size güveniyoruz. Batman halkı yüzümüzü kara çıkarmayacak, bunu biliyoruz. O yüzden hiçbir şeye takılmayın. AKP ve MHP'nin ittifak yaptığı partileri asla dillendirmeyin. Çünkü biz biliyoruz ki sevgili arkadaşlar, AKP'nin kendisi en büyük hukuksuzluktur, en büyük kötülüktür, en büyük zulmü yapan bize AKP'nin kendisidir. İttifak yaptığı partilerle hiç uğraşmayın. Bizim derdimiz AKP iledir, AKP'yi göndermekledir. O yüzden size güveniyoruz.
Merhaba.